Arkadaşlar şimdi Angela'nın yanına gidiyoruz. Gördüğünüz gibi şu an yoldayız arkadaşlar. Bakın şu anda yoldayız ve bu yol bakın çok kötü bir yol gerçekten. Çok kötü bir yere geldik. Şu an motordayız arkadaşlar. Bakın motordayız. Gördüğünüz gibi bir tane köy gibi bir yere geldik arkadaşlar. Bakın burada çok garip evler var. Evet arkadaşlar bakın. Burası da bildiğiniz köy arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Burası bildiğiniz köy. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten ben çok korkuyorum. Ne yapacağımızı bilmiyorum arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz şu anda? Şu anda yoldayız arkadaşlar ve gidiyoruz gördüğünüz gibi. Aa, ne yapacağımızı bilmiyoruz arkadaşlar. Bakın gidiyoruz. Size etrafı göstereyim arkadaşlar. Etrafı böyle işte. Gerçekten çok korkutucu bir yerdeyiz. Bize konum attıkları yer burası arkadaşlar. Gerçekten çok korkuyorum ben. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok korkutucu bir yerdeyiz. Gördüğünüz gibi köydeyiz şu anda arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi önümüze her an çevrilebilirler. Görüyor musunuz arkadaşlar? Traktör falan var. Evet arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Bildiğiniz köydeyiz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi o konuma ilerliyoruz arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Konuma doğru gidiyoruz. Ve şu an gerçekten çok korkuyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Havada siyah bulutlar var.
Evet arkadaşlar, My Talking Tom oyununa girmiş bulunmaktayız ve şu anda Tom'un her şey gelmiş. Bakın şu bir uyku iksirini bir içirelim öncelikle. Evet arkadaşlar, üçüncü seviyeye geldik. Bir önceki videomuzda ikinci seviyeye gelmiştik. Şimdi üçüncü seviyeye geldik. Bakın ilk önce bir tuvaletini götürelim. Tuvaletini yapsın, sonrasında yıkayalım bunu. Yemeğini yedirelim. Sonrasında da oyunları oynayıp sonrasında ise Tom'a sorular sormaya başlayalım arkadaşlar. Evet. Şu anda tuvaletini yapıyor. Dördüncü level'a geçtik. Daha yeni üçe geçmiştik. Ne ara dörde geçtik? Neyse arkadaşlar, bayağı bir büyüdük bu arada. Oyuna ilk başladığımızda minicik bir bebek olarak başladık ama şu anda bayağı bir büyüdük. Evet şu anda. Evet. Hadi artık doğum gününü kutluyoruz biz de arkadaşlar. Bir de bunun doğum günü çıktı başımıza ya. Her neyse şimdi ise oyunlarını oynuyoruz. Oyunlarını oynadıktan sonra Tom'a sorular soracağız ve sonrasında neler olacağını zaten hep beraber göreceğiz. Bunda doğum gününü... Evet arkadaşlar, şimdi yıkıyoruz bunu. Evet şu anda yıkıyoruz, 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 yıkıyoruz. E yıka artık, yıkanıyorsun. Arkadaşlar saçma saçma şeyler geliyor. Şimdi bir tane çilek getirelim, bir tane patates yedirelim, bir tane de çilek gelelim. yüzde kırk beş dolduğu için biraz yemek alalım. Bu ücretsizmiş, bu da ücretsiz, bu da ücretsiz. O zaman bunlardan alalım birkaç tane. Şöyle, bunlar kilitliymiş zaten arkadaşlar, bakın. Bunları sadece elmas alabiliyoruz. Bundan yesem bir tane zaten yüzde seksen oldum. Bir tane de acı biber yemek ister misin? Yok, yemek istemezsin. Gel biraz oyununu oynayalım. İlk önce bir soralım. Tom bizi duyuyor musun?
Bizi duyuyor musun?
Tom bizi duyuyor musun?
Evet Ela, duyuyorum.
Oh, arkadaşlar gördünüz, duyduğuna göre o zaman şimdi biraz oyunlarını oynayalım Tom'un. Bir tane Piyano Tiles diye bir oyunu, pardon, Uzay Piyanos diye bir tane oyun vardı arkadaşlar ve ben bu oyunu bayağı bir seviyordum. Şimdi oyunu oynayalım o zaman. Şöyle saniyesi var ve bunun rekorlarını zaten yorumlara yazıyorsunuz siz, görüyorum, kalple atıyorum. Bayağı bir güzel yorumları görüyorum, yani bayağı bir çok yapan var. Beni bayağı bir geçmişsiniz siz. Ben biraz daha acemiyim size göre demek ki. Bakalım Tom bize neler yapacak bu videoda. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Bakalım neler yapacak bize. Acaba bu sefer neler yapacak? Bence bu sefer hiçbir şey yapmayacak. Çünkü biz onun oyununa ondan izinsiz girdik. Fakat arkadaşlar yenildim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yenildim gördüğünüz gibi, şimdi tekrardan oynuyorum. Yani biz onun oyununu evet izinsiz oynadık şu anda. Kızacağını düşünmüyorum. Aa, gene yenildim. Kızacağını düşünmüyorum ve bana da bu sefer bize de bir şey yapacağını düşünmüyorum derken yeniden yeniliyoruz arkadaşlar. O zaman bu sefer oyuna biraz şey olalım. Bakın evet hızlı gidiyoruz şu anda. Bayağı bir iyi gidiyoruz. Hadi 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 yapabiliriz. Hadi bu sefer iyi bir yere ulaşalım. Arkadaşlar bu saniyeli olduğu için hızlı yapmak zorunda kalıyoruz. Ve zor biraz aslında. Evet zor biraz aslında. Ve yandım arkadaşlar. Gerçekten yandım. Şimdi başka bir oyuna geçelim. Evet başka bir oyuna geçelim. Bir tane gol oyununa. Evet oyna. Bakalım bunda kim? Oo. Arkadaşlar ben hiçbir şey yapmadım. İkinci golü attım şimdi. Bakın. Bakın şimdi üçüncü gol olacak. Bu bayağı bir kolay ama ilerleyen zamanlarında çok kolay olmuyor aslında. Kendi kalesine gol atacak neredeyse. Bakın. Kendi kalesine neredeyse gol atacak bu. Neydi bu kedinin ismi ya? Siz yorumlara yazıyorsunuz ama ben hala öğrenemedim bunları. Hadi at artık. Vursana. Arkadaşlar bakar mısınız? Topa vurmuyor. Arkadaşlar bakın topa vurmuyor. Gıcıklık yapıyor bildiğiniz, topa vurmuyor. Bakın. Biz kendi kalemize gol atacağız neredeyse. Bak şimdi vurmaya başladı. Bakın bakın. Ne yapıyor? Aa atamıyoruz şaka gibi. Bakın direkten dönüyor. Aa İnanamıyorum bak deli olacağım şimdi. Evet ikinciye geçtik arkadaşlar. Şimdi ikinci maçı oynayalım. Oha golü attı bakın. Görüyorsunuz ben demiştim ikincilerde biraz zor oluyor, zor oluyor diye. Kendi kaleme gol attım bu arada. Sen de kendi, kendi kalene gol atmalısın. Ama kendi kalene gol atmıyorsun. Arkadaşlar biliriz kendi kaleme gol ata ata karşımdakini yendirdim ya. Bayağı bir yendirdim bu arada. Yani bildiğiniz karşımdakini Roketi ateşle diye bir tane oyun var arkadaşlar. Bakalım bunu hiç oynamadım. Bu ne? Ben bunu beğenmedim. Evet, çıkmak istiyorum. Ne oynayalım biliyor musunuz? Uya, uzay piyanosu oynayalım. Ben bunu çok seviyorum. En güzeli bu. Birazdan Tom'a da sorular soracağız ya. Biraz bununla böyle bir motivasyon, neler soracağımızı. Arkadaşlar diğer videolarda neler soracağımı kesinlikle ve kesinlikle e, yorumlara yazmayı unutmayın. Ben yorumlarınızı okuyorum ve neler sormamı istiyorsanız Tom'a onları yazın. Ben Tom'a onları sorayım. Bakalım bize cevap verecek mi? Yani sizin sorduklarınıza cevap verecek mi, vermeyecek mi? Onları görürüz en azından. Bence cevap verecek size de. Ama gene de arkadaşlar bu arada şu an yeniliyoruz, yeniliyoruz, yeniliyoruz. Ben geneden başlıyorum bu arada. Böyle konuşup arkadaşlar bu arada var ya. Evet arkadaşlar, gol oyununa başlıyoruz şimdi bir daha. Evet. Şimdi de sorular soracağız zaten. Oo. Evet arkadaşlar, şimdi piyano çilese bir daha uzay piyanosuna başlasam mı şimdi Tom'a sorular mı sorsam? Uçan Tom oynayalım son defa. Uçan Tom oynadıktan sonra Tom'a sor- Arkadaşlar My Talking Tom'dan mesaj geldi. Lan benim videomu nasıl oynarsın? Videomu? Ne videosu be? Ben oyununu oynuyordum. Arkadaşlar ne videosu? Biz bunun oyununu oynuyorduk. Benim videomu nasıl oynarsın? Arkadaşlar on dokuz yirmi altıda yazmış. Biz görmemişiz. on dokuz otuz birde gene yazmış. Oyunumu yazacaktım, sinirden lafımı unutturdun yazmış. Salak şey seni. Salak şey seni. Sen böyle unut, unutkansın işte. Senin oyununu istediğim gibi oynarım. İstediğim gibi oynarım. Senden izin almama gerek var mı? Arkadaşlar Tom'dan izin almamıza gerek var mı yani? Böyle bir şey var mı? Bence yok yani. Sadece oyununu oynuyoruz. Yaptığımız başka bir şey yok ve Tom'a sorular soracaktık. Bu kadar. Senin yüzünden oldu, izin alacaksın. Beni sinir etmeyeceksin. Sana ne lan? Neden yazdın? Neden yazdın? Söyle bakalım. Arkadaşlar neden yazdığını öğrenelim bakalım. Neden yazmış bize? Sırf oyununu oynadığımız için mi? Yani neden yazmış bilmiyorum. Bakalım sorduk. Neden yazdın söyle bakalım dedik. Bak kızım kendini öldürtme bana yazmış. Öldüre, öldüremezsin zaten beni. Salak şey seni. Kedisin sen daha. Arkadaşlar böyle biraz psikolojisini de şey yapalım. Çünkü bizi bayağı bir tehdit etti. Yani bu bayağı bir tehdit etti derken sözleriyle tehdit ediyor neredeyse. Seni mahvedeceğim yazdı. Nasıl mahvedeceksin? Salak şey. Neden yazdın bana? Neden yazdın bana söyle bakalım. Senin evini biliyorum Ela, korkmalısın yazdı. Benim evimi bilmiyor bence. Benim evimi bilse gelir falandı. Seni gerçekten öldüreceğim kızım. Öldür bakalım da görelim. Öldür bakalım da görelim. Neden yazdığını söyle bana. Sana bir sürprizim var. Arkadaşlar Tom'un bana bir sürprizi varmış ama nasıl bir sürpriz, ne?
Hiçbir şeyini bilmiyorum. Yazalım, nasıl bir sürpriz lan o? Evine de geleceğim senin yazmış. Nasıl bir sürpriz lan o? Onu, o mesajı görmemezlikten geliyoruz arkadaşlar. Nasıl bir sürpriz lan o yazdı. Sana bir sürprizim var yazmış. Nasıl bir sürpriz lan o'yu cevapladık ve ona gönderdik şu anda. Diyorum ya evine geleceğim senin yazmış. Evime falan gelem, gelemezsin. Gerçekten sürprizini söyle. Gerçekten sürprizini söyle. Ha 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 tamam nasıl istersin yazmış. Her şey olur. Senden korkan senin gibi olsun. Senden korkan senin gibi olsun. Korkudan ölme sonra yazmış arkadaşlar. Biz biz yazalım. Biz hiçbir şeyden korkmayız. Arkadaşlar siz de hiçbir şeyden korkmuyorsunuz. Ben de hiçbir şeyden korkmuyorum. Beraber bunların hepsini öldüreceğiz beraber. Siz de sakın korkmayın bu videolardan. Ben de korkmuyorum zaten. Korkuyoruz ama az ufak şeyden korkuyoruz. Yani sizin de korkmanıza hiç gerek yok. Bunlar bize hiçbir şey yapamazlar bence. Sen istedin salak yazdı ve arkadaşlar Tom bana bir video attı. Arkadaşlar Tom bana bir video attı. <gasps> Ardından ikinci videoyu attı arkadaşlar. Ardından ikinci videoyu attı ve şu anda videoyu açıyorum. Açtım videoyu. Arkadaşlar bu arada ses yok bakın. bin dokuz yüz doksan dörtte doğmuş yazıyor. Ve bakın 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 ışıkta. <gasps> Lan lan kırmızı gözlü Tom. Tom Exe yani. Arkadaşlar bakın Tom'du bu. Oha arkadaşlar harbi harbi Tom'du. Tom kendi videosunu atmış. Şimdi ikinci videoyu açıyoruz arkadaşlar. Bakın ikinci videoyu açıyoruz. Açtım. Açtım, şu an ne olacağını bilmiyorum arkadaşlar. Bakın. Aa, kamera böyle oynuyor gibi bir şey oluyor. Yeşil bir oda. Kameraya bir şeyler oluyor. Bakın bakın kameraya bir şeyler oluyor. Arkadaşlar bunu... Ay! Arkadaşlar Tom'u gördünüz mü? Tom bize kendisini atmış. Ne kadar korkunç bir şey. Ay arkadaşlar. Bu ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Salak şey seni, salak şey seni. Aptal mısın sen? Ne bu videolar, ne bu videolar? Salak şey seni. Yürü git. Bir daha da bana, bir daha da bana yazma. Arkadaşlar kaydı burada durdurdum arkadaşlar. Tom'la hiçbir şekilde oynamayacağım. Şimdi oyunu silmek istiyorum arkadaşlar. Bakın gördünüz, yazıştınız, neler dedi, neler yaptı. Bize, bana hala yazıyor arkadaşlar. Bakın, bakın bana hala yazıyor yani. Görseniz bana hala yazıyor. Neyse arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Tom bana kendi videosunu attı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şu an bayağı şaşkınım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.